Merhaba arkadaşlar, Atatürkçülük ve Çağdaşlaşan Türkiye ünitesinde toplumsal alanda yapılan yenilikler konusuyla devam ediyoruz. Toplumsal alanda yapılan yenilikler şapka inkılabı ve kıyafette değişiklik, tekke, zaviye ve türbelerin kapatılması, takvim, saat ve ölçülerde değişim, soyadı kanunu ve kadın hakları başlığını ele alacağız. Şapka inkılabı ve kıyafette değişiklik, bin dokuz yüz yirmi beş yılında yurt gezisine çıkan Atatürk, Kastamonu iline yaptığı seyahatinde şapka, kılık kıyafet konusunda halka seslenmiş, aynı zamanda şapka giyerek halka öncülük etmiştir. yirmi beş Kasım bin dokuz yüz yirmi beş tarihinde Türkiye Büyük Millet Meclisi tarafından şapka giyilmesi hakkında kanun kabul edildi. iki Eylül bin dokuz yüz yirmi beşte din görevlilerinin dışındaki kimselerin cübbe, sarık giymeleri yasaklanmıştır. Tekke, zaviye ve türbelerin kapatılması. Eski işi ve hizmetinden sapan tekkeler ve tarikatlar, emek çekmeden halkın harman ve bağ bozumundan verdiği hisseleriyle çok rahat bir hayat yaşamaktaydı. Ayrıca din işlerinin yanında siyasi alanda da etkili duruma geldi. Atatürk bin dokuz yüz yirmi beş Kastamonu gezisinde "Efendiler ve ey millet, biliniz ki Türkiye Cumhuriyeti şeyhler, dervişler ve müritler memleketi olamaz. En doğru, en hakiki tarikat medeniyet tarikatıdır" demiştir. Bu sözler üzerine iki Eylül bin dokuz yüz yirmi beş tarihinde tekke, zaviye ve türbeler kapatılırken şeyhlik, dedelik, müritlik, dervişlik gibi ünvan kullanımı ve bunlara özgü kıyafetleri giymenin yasaklandığı da ilan edilmiştir. Takvim, saat ve ölçülerde değişim. Kullanılan farklı takvim ve ölçüler uluslararası alanda sorun oluşturuyor. Bu nedenle uluslararası ilişkilerin belli bir standart içinde yürütülmesi zorunlu hale geliyordu. yirmi altı Aralık bin dokuz yüz yirmi beşte Hicri ve Rumi takvimler kaldırılarak miladi takvime geçilmiştir. Aynı zamanda saat birliğini gerçekleştirmek için uluslararası saat sistemine geçilmiştir. yirmi altı Mart bin dokuz yüz otuz bir'de ağırlık ve uzunluk ölçüleri değiştirildi. yirmi Mayıs bin dokuz yüz otuz beşte hafta tatili Cuma gününden Pazar gününe alındı. Soyadı Kanunu. yirmi bir Haziran bin dokuz yüz otuz dörtte çıkarılan Soyadı Kanunu ile her ailenin iki yıl içinde bir soyadı alması gerektiği belirtilmiştir. Bu kanuna göre soyadların Türkçe olması gerekliydi ve rütbe, ırk, millet adıyla gülünç, ahlaka aykırı kelimeler soyadı olarak alınmayacaktı. yirmi dört Kasım bin dokuz yüz otuz dört tarihinde çıkan kanun ile Mustafa Kemal'e Atatürk soyadı verilmiştir. Kadın hakları. bin dokuz yüz yirmi dört yılında çıkarılan Tevhid-i Tedrisat Kanunu ile kızlar da erkeklerle eşit haklarla eğitim görmeye başladı. bin dokuz yüz yirmi altı yılında çıkarılan Türk Medeni Kanunu ile kadınlara boşanma hakkı, velayet hakkı, malları üzerinde tasarruf hakkı tanındı.
bin dokuz yüz otuz yılında ilk siyasi hakları verildi ve belediye seçimlerine katılmaları sağlandı. bin dokuz yüz otuz üç yılında köyde muhtar ve ihtiyar heyetine seçme ve seçilme hakkı verildi. beş Aralık bin dokuz yüz otuz dörtte kadınlara milletvekili seçme ve seçilme hakkı tanındı ve bir Mart bin dokuz yüz otuz beşte ilk kadın milletvekilleri Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde yerlerini aldı.